Gümüş ne diyorsun sen ya? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Buna inanamıyorum. İnanamıyorum sana. Böyle bir şey düşündüğüne inanamıyorum. Yani sen benim karımsın. Nasıl bir başkasını kıskandığımı düşünebilirsin?
Nihan bir başkası değil. Eski sevgilin. Bir de oğlunun annesi. Bu yaşadıklarında aklıma sadece bunu getiriyor.
Gümüş, içimdeki sıkıntının Nihan'la falan alakası yok. Benim tek derdim oğlum. Anladın mı?
Nihan umrunda değil yani, öyle mi?
İkimizin de ayrı hayatları var artık. Nihan istediğini yaşayabilir.
Emin misin Mehmet?
Ne yani? Bana, sözüme güvenmiyor musun?
Ben senin içindekileri bilemem. En kötü yalan insanın kendine söylediği yalandır. Bunu unutma.
Gümüş, sana olan sevgime inanmıyor musun?
Eskiden inanıyordum. Ama şimdi kuşkularım var. Sen değiştin. Sevdiğim adam falan değilsin. Ben sevdiğim adamı istiyorum. Gözlerimin içine aşkla bakan adamı istiyorum. Sen o adam değilsin.
Ben hala o adamım.
Mehmet. Canım. Uyan hadi. Hadi ama Mehmet.
Gümüş biraz daha uyusam hayatım. Nihan?
Günaydın canım. Sana kahvaltı hazırlayayım mı? İster misin?
Ya senin ne işin var burada?
Nasıl ne işin var Mehmet? Nerede olmam gerekiyordu ki? Anladım. Sen ayılamadın hala.
Allah'ım. Ya ben biraz daha uyusam iyi olacak.
Hayatım. Hayatım. Kalk ama.
Mehmet. Mehmetciğim kalk artık.
Hayır ya.
Hayatım.
Allah'ım olamaz.
Ne hayır ya? İyi misin sen?
Gümüş.
Ne?
Gümüş aşkım, bir tanem benim.
Hayatım ne oldu sana?
Seni çok seviyorum Gümüş.
Ben de seni çok seviyorum. Sen dünkü konuşmamızın etkisindesin galiba. Ha? Değil.